ETSO Başkanı İdris Alan, Elazığ Sebze ve Meyve Komisyoncular Dernek Başkanı Rıza Gündüz'le bir araya gelerek sebze hali esnaflarının sorunlarını dinledi.
Bizden bir emrin, bir isteğin var mı güzel kardeşim? He?
Başımla gözüm üstüne abi.
Abi ne var ne yok? Bir gel.
Vallahi iyidir abi, ne demek.
Sağlığın saatin iyi mi abi?
Ey Allah'ın keremine.
Bizden bir emriniz, bir isteğiniz, bir beklentiniz var mı abi?
Allah razı olsun abi başkan.
Emrinizdeyiz.
Elazığ Sebze ve Meyve Komisyoncular Derneği'nde istişarelerde bulunuldu. Dernek Başkanı Rıza Gündüz, alışveriş merkezlerinin esnafı mağdur ettiğini söylerken yetkililerin konuyla ilgilenmelerini ve sorunlarına çözüm bulmalarını talep etti.
Yanımızda olmuştur. Bütün dertlerimizi dinlemiştir. Yalnız bizim de onlardan bir isteğimiz var. Bu A V M'ler bizi çok mağdur ediyor. Getirip lüzumsuz, K D V'siz, şeysiz satıyorlar. Yerel e, bakkallar da mağdur oluyor. Belediyemizle birlikte Sayın Başkanımızdan bunu rica ediyoruz.
ETSO Başkanı İdris Alan, Ticaret ve Sanayi Odası, belediye ve S T K'larla işbirliği içerisinde esnafın sorunlarının çözümü noktasında çalışacaklarını kaydetti.
Sıkıntıları büyük marketlerin gelip sebzelerinde alışveriş yapmaması. Bu da Elazığ ekonomisini ciddi bir şekilde etkiliyor. Biz de sorunlarını, problemlerini bir not olarak önümüze aldık. İlerleyen dönemlerde Allah nasip ederse Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu Beyefendi de odamıza ziyarete geldiği zaman milletvekili seçimlerinde nasıl bir manifesto yayınladıksa üyelerimizin sıkıntılarını da Sayın Başkanımıza arz edeceğiz. İnşallah Sayın Başkanımızla birlikte Ticaret ve Sanayi Odası olarak, diğer sivil toplum kuruluşları olarak Elazığ'ın sorunlarını ve problemlerini çözmek için elimizden ne gelirse hepsini yapacağız. Bundan bir şüpheniz, hiçbir tereddütünüz olmasın.